Sormayın ne haldeyim. Yüreğimde hasret, gözümde yaş var. Bir garip kuş gibiyim. Kırık daldayım. Yanımda ne bir eş ne bir yoldaş var. Sevdiğimden uzak bilmem neredeyim. Yalnız başıma ara yerdeyim. Elim kolum bağlı, kızgın hardayım. Çevremde ne bir dost ne bir sırdaş var. Divane faniyim, çilem bitmiyor. Yapışmış yakama gücüm yetmiyor. Her yanım sızlıyor, uyku tutmuyor. Yük olmuş gövdeme ağrıyan bir baş var. Ve unutma, yüreğinde biraz incelik, biraz güzellik ve biraz insanlık varsa eğer, ilk seni incitirler, ilk seni kırarlar. Sinirlerine de, sınırlarına da hiç durmadan zarar verir ve zorlarlar. Çünkü yüreği kararmış o insanlar acımasızca saldırırlar sana. Sen çektiklerini bir görenin olduğuna inanarak yaşa. Herkes elbet bir gün ektiğini biçer. Sen adına dünya de, adına imtihan de ve inancını kaybetme de. Varsın olsun. Doğru, hayır ve güzellik yolunda dürüstçe yürü, yüreğin yanarak yürüsen de o yolda yürü. Allah'ım, bizi senden umut kesenlerden eyleme. Çünkü senden başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Ne bir kulunun hakkı kalsın üzerimizde, ne de bir kulunun ahını alalım. Sen bilirsin ya Rabbi bizi. İçimizde kimseye karşı kötü niyet yok. Sana havale ettiklerimiz var, bir de sana emanet ettiklerimiz var. Çünkü bizim sevdiklerimizden başka servetimiz yok. Amin. Sevgili dostlar, canlar, ben okuduğumda of of dedim. Sizin de of vay be diyeceğiniz bir kamyonarkası yazısı. Malum, severiz. Bak vicdansız ne yazmış. Bize yanlış yoldasın diyenlerle hep aynı yolda karşılaştık. Vay vay.